Ben deyince. Bola! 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hedefteki kişinin ayaklarını sar. Cem Bey, koşabiliyor musunuz? Yürüyebiliyor musunuz? Herhangi bir acı duyuyor musunuz?
Hiçbir şey hissetmedim.
Bir can acısı yok, herhangi bir şey yok.
İğne dahi hissetmedim.
Bu kadar kolaylıkla uygulanıyor arkadaşlar bu cihaz. Hareket halindeyken, koşarken de uygulayabilirsiniz. İyisiniz, problem yok, hiç can acısı yok. Bola, bola, bola! Hareket ettirebiliyor musunuz kollarınızı? Herhangi bir acı var mı?
Yok.
Herhangi bir can acısı, herhangi bir zarar.
Hiçbir şey yok.
Kollarınızı açabiliyor musunuz Cem Bey?
Kesinlikle açamıyorum. Zorluyorum şu anda.
Hı? Aslında biz bunun ithalatçısı değiliz. Biz 26 ülkedeki stratejik ortağıyız Wrap Teknolojisi'nin. Öncelikle o bilgiyi vereyim. Teknik özellikleri deyince hedefteki kişiyi herhangi bir yaralanma veyahut da zarara yol açmaksızın göz altına almaya yarayan bir zapt etme cihazıdır bolawrap. Bolawrap'ın çalışma prensibi şu şekilde. Saniyede 156 metre hızla hedefteki kişiye iki ucunda kancalar bulunan koparılamaz kevlar malzemeden üretilmiş bir ip fırlatmak suretiyle hedefteki kişinin kollarının veya bacaklarının bağlanmasını sağlar. Bunun haricinde cihazın 8 metrelik bir menzili bulunmakta ve istediğimiz yere kolay uygulayabilme açısından yeşil çizgi halinde lazer bir hedefleyicisi bulunmakta. Kullanım alanı çok geniş. Polis teşkilatları, kolluk kuvvetler, hele hele Covid-19 pandemi döneminde uzaktan kelepçeleme sistemi onun için önem de taşıyor. Bekçiler, hatta ve hatta hastanelerde sağlık çalışanlarımızın gerekli yasal prosedürler alındıktan sonra bunların da kullanılmasını ben çok doğru ve yerinde karşılarım. Maliyetler şöyle, kolluk kuvvetler için ayrı bir çalışma yapılacak, diğer özel güvenlikler için onu karşılıklı biz oturup en doğru fiyatlandırmayla kazandırmaya çalışacağız ülkemize.